Kios T V ekranlarında yeni bir özel haberle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi Gemlik'te artık böyle sıra dışı özel haberler yapmaya devam ediyoruz. Sesimiz solumuz yettiği sürece de devam etmeye çalışacağız. E, bugün neredeyiz? Bugün e, meydan A V M'nin arkasındaki şu evin önündeyim. Aslında bugün bu ev için geldik buraya. E, bin dokuz yüzlerin başında e, aldığım bilgilere göre yapılmış bir evden, e, evin hem hikayesini anlatacağız hem size içeriye girip içeriği de gezdirmek istiyoruz. Çünkü Gemlik'te özellikle bazı bölgelerde, eski bölgelerde, mahallelerde bildiğiniz gibi bu tip evlerden çok var ama işte gerek Anıtlar Kurulu, gerekse farklı kurumlardan bir türlü bu evler için bir şey yapılmıyor. Ee, yani ticarete kazandırılmıyor, işte müze olarak kullanılmıyor, evler tamamen çivi bile çakılmıyor ve değerlendirilmesini aslında özetlemek istediğimiz bir özel haber. Ee, sağ olsun Reyhan Çorum ve ekibi e, bize bu konuda destek oluyorlar, yardımcı oluyorlar. Biraz sonra onlarla da sohbet edeceğiz. Ee, Osman şöyle biraz yakından göstersin size evi. Gördüğünüz gibi çok eski bir yapı aslında. Yıllardır önünden sizin de geçtiğiniz bir yapı. Ee, ama tabii kullanılmadığı için ya da e, işte Anıtlar Kurulu'nun tabii bazı kurallarına uyulması gerektiğinden çok fazla bir şey yapılmıyor ve böyle metruk bina haline geliyor. Bu binanın şansı aslında bir sahibinin olması e, ve otomatikman da kapılarının kilitli olması. Yani burası bir müptezel e, evi değil, müptezel evi değil. E, o yüzden de biz de bunu hani e, nasıl değerlendirilebilir, e, Gemlik halkı bu binaları nasıl değerlendirebilir? E, biraz hem bunun bilgisini alalım hem de dediğim gibi içeriye gireceğiz. O yıllara sizi götürmek istiyoruz. Böyle bir farklı bir e, özel haber olacak. Şimdi Reyhan Çorum'un yanına gidiyorum. Bakalım bu evin hikayesini birazcık öğrenelim. Dediğim gibi hikayesini aslında Reyhan Hanım'dan biraz dinlemek lazım. Ee, Reyhan Hanım çok teşekkür ederim aslında. E, beraber yürüttüğümüz aslında bir proje ama e, değerli izleyenlere e, evi kısaca içine girmeden önce e, neler anlatabiliriz evle alakalı?
E, bu ev benim çocukluğumdan beri hep geldiğim ve merak ettiğim bir şeydi. E, annemle geldiğimi hatırlıyorum. E, sonra yazı yazmaya başlayınca e, burada bir abrakadabra yaşamıştı ama Gemlikliler maalesef tabii şimdi e, hatırlamıyorlar. Aslında dünya birincisi, sihirbazlar kralı. E, çok araştırdım. En sonunda kızlarına ulaştım ve direkt onların anlatımıyla bu evi yazdık. Ve hatta bir gazete haberi gönderdiler. O haberde e, Abrakadabra'nın e, anlattığı hikayeyi biz kullandık derginizde, çıkacak dergide.
Evet. Bu ayki çıkacak Kios T V'nin dördüncü sayısında Reyhan Hanım'ın bu sayıda ayırdığı konu aslında abrakadabra ve Abrakadabra'nın da bu evde yaşadığı e, aslında söyleniyor. E, doğdu.
Doğdu. Evet, doğdu.
Eee, aslında dedesi Gürcü Ali Bey, eee, babası, eee, Mehmet Bey. Eee, fakat ikinci kez evlendiğinde, eee, abrakadabra İstanbul'a gidiyor ve hayatı o, o dönemleri orada geçiyor. İşte sonrasında yine, e, Gemlik'e dönüyor ve burada Atari, e, salonu ve fabrikası açıyor. Çiftlikleri var zaten. İşte ondan sonraki hayatı, e, Kumla'da da yine gelip giderek geçiyor falan. Eee, ilginç bir hayatı var.
Türk filmlerinde falan görev almış ya da rol almış bir kişi aslında, değil mi?
Tabii tabii Türk filmlerinde rol almış zaten, işte Sihirbazlar Kralı ve dünya, e, açtığınız zaman, ara, arama yaptığınız zaman Dünya Sihirbazlar Kralı ve yabancı, e, en meşhur sihirbazların içinde ismi var.
Evet, dediğimiz gibi enteresan da bir hikaye var bu özel haberde. Şimdi hep beraber açıyoruz kapıyı, giriyoruz. Size artık kaçlı yıllar diyeyim. E, demin ben
iki yüz sene, e, gibi bir mazisi olduğu söyleniyor.
iki yüz sene gibi.
Yani çok da tabii ki artık, e, onu tam bize tarih verebilecek kişiler kalmamış.
Aynen, o konuda mazur görün lütfen ama en az en az diyeyim hani iki yüz yıl geriye gideceğiz evin içine girdiğimde. E, sohbetimize evin içinden devam edelim küçük küçük detaylarla.
O evde geçse bir ömür az, tüter gözümde aklımdan çıkmaz. Orada tatmıştık mutluluğu, kaldı uzakta o en derin haz. O ev beni çağırır, gel gör gidemem sensiz. Tavandan sarkan balıkçı ağları, yemeğimizi paylaşan o küçük kedi. Gözümün önünde <laughs> daha dün gibi. O evde geçse bir ömür az, tüter gözümde aklımdan çıkmaz. Orada tatmıştık mutluluğu, kaldı uzakta o en derin haz. Sen güneşin doğuşunu ilk kez o evde gördün. Senin yüzünü bir ben güldürdüm. Şimdi ise o ev çok uzak, çok uzak o yaz. O evde geçse bir ömür.
Şimdi e, buradaki ambiyans tabii farklı. Kameradan size tam geçmeyebilir. Bir müptezel yuvası gibi gözüküyor ama öyle değil. E, burası tamam korunmamış ama e, yani atıyorum şurada seki, o zamanlar seki diye tabir eden hala duruyor. E, daha kötü yerlere girmiştim. Talan edilen yerler görmüştüm. Ama işte gördüğünüz gibi kapının arkamızdaki kapının işte yüksekliği, odalardaki avizeler, Ee, işte yani evin aslında orijinalindeki cumbalar, e, hani bunlar hep dikkat çekiyor. Tabii ki bunlar inşallah geçiyordur e, kameradan sizlere ama çok farklı bir ambiyans, yüksek tavanlar hemen dikkatini çekiyor. Çok e, güzel, çok değişik bir gün oldu. Ne diyorsunuz Reyhan Hanım?
Eee, kesinlikle öyle. Eee, bugün eee, Pelin Demirtok'la görüştüm. Abrakadabra'nın kızı. Çok merak ediyordu ve heyecanla bekliyor bu eee, çekimi. Babasının doğduğu ev çünkü burası. Eee, bilmiyorum, müthiş bir ev. Her gelip geçtiğimde bakıyordum. Tabii eee, içerisi daha bambaşka. Eee, ben de hayal ettiğim bir yazıyı yazmış oldum aslında sayenizde. Teşekkür ederim.
Üç katlı bir ev, e, üç katlı bir evde gezdik. Tabii sadece giremediğim tek bir oda vardı. E, tabii ki bazı yerler zarar görmüş ama odanın biri tamamen e, çökmüş. Yani üstüne çıkarsan göçer. E, öyle bir duruma gelmiş. E, ama onun dışında ev diri duruyor. E, aslında işte Anıtlar Kurulu, özel haberin de başında söylediğim gibi Anıtlar Kurulu e, ya da Gemlik Belediyesi, bilemem hani hangi kurum yetkilidir, daha yetkilidir bilmiyorum ama e, yani gerekli kurumların aslında restore ederek bunları Gemlik halkına ya da halka e, kazandırması gerekiyor diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz Reyhan Hanım?
Kesinlikle öyle. Biz iki sene oldu Gemlik Tarihini, Kültürünü Araştırma ve Yaşatma Derneği'ni kuralı. O zamandan beri de zaten e, ya, derneğimizle ilgili konularla ilgileniyoruz. E, aslında tabii Kent Konseyi Başkan Yardımcısıyım. Fakat tabii e, bu konulara çok duyarlı yaklaşılmış olsaydı belki hep birlikte bir şeyler yapabilirdik. E, maalesef olmadı. İki senedir de Gemlik Belediyesi de çok e, fazla Doktor Seyfi'nin evi dışında diğerleri duruyor. E, bu evde işte harika bir ev. E, hatta e, Pelin Hanım şöyle bir şey söylemişti. Keşke biz o evi tekrar alabilsek, e, ta, e, yeniden kazandırabilsek ve e, orayı bir çocuk e, yuvası gibi falan bir şeyler yapabilsek diye.
İşte halka kazandırmak derken bundan bahsetmiştim. Ya biraz böyle şey gerekiyor ya, biraz kafa yormak gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Yani çürüyor evlerimiz. Zaten Gemlik betonlaştı biliyorsunuz. Gösterebilecek hiçbir evimiz yok. Bu ev de bir müze gibi. Aslında baktığınız zaman e, şeyden e, bizim halk eğitim binamız olan evden çok bir farkı da yok yani. Ona benzer bir ev. E, burası da yaptırılabilir. E, o şekilde kullanılabilir. Ev sahipleri, mülk sahipleriyle anlaşılabilir. Yani neden olmasın? Yani Gemlik'in böyle yerlere ihtiyacı var.
Aynen öyle. Şimdi Ahmet Bey'di sanırım. Ahmet Bey'le de hemen kısa bir röportaj yapalım. O da sonuçta burada yaşayanlardan biri, biraz da ondan dinleyelim hikayesini. Evet, Ahmet abiyle birlikteyiz. Sonuçta evde yaşayan bir Ahmet abimiz. Ahmet abi, anlatabilir misin bildiğin kadarıyla buranın hikayesini?
Vallahi biz burayı dedemler aldığında bin dokuz yüz altmış dört senesiydi. Burası harap halindeydi, yani böyle üç haneye bölünmüştü. Sonradan dedemler burayı tamir ettirdiler.
Kendimiz kullanmaya başladık. Sonradan büyüyünce hepimiz bu evden çekildik gittik. Ev boş kaldı böyle.
İşte boş kalınca da aslında tablo bu hale geliyor. Allah'tan kapısı falan kilitli bir bina burası. Yoksa e, gerçekten talan edilip...
Aşağıda mağazamız var. dört, dokuz, işte altı tane havuz var mağazada.
Zeytin havuzları mı?
Zeytin havuzları var altta, en altta.
Bizim girdiğimizden daha da mı altta? Oo, onu... Ona da bakalım.
Orada. Zeytin havuzları var orada da. Falan böyle işte yani biz bakamıyoruz, edemiyoruz, yaptıramıyoruz. Yani biz devletten veya başka kurumlardan yardım bekliyoruz.
Aynen, kaybolmasın, yaşasın. Aslında derdimiz bu. Ee, böyle bir özel haber çekmeye çalıştık. Evet, bir özel haberin daha sonuna geldik. Bugün sizi yaklaşık bu evde iki yüz yıl geriye götürdük diyebiliriz. Lütfü Demirtok, yani abrakadabra, e, bu sayımızda Kios dergisinin dördüncü sayısında e, zaten bilgilerine de erişebileceksiniz, okuyabileceksiniz. E, ve Lütfü Bey'in de işte doğduğu evin aslında özel haberini yapmaya çalıştık. Ben çok çok teşekkür ederim Reyhan Hanım, Ahmet Bey, Kadriye.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Buraya kadar geldiniz.
Ee,
Ee, bize e, sağ olun, dinlediniz. İnşallah bu ev çökmeden, iyicene kaybolmadan bir şeyler yapılır.
İnşallah önlemi alınır. İnşallah yaşama, hayata geri döner bu evler. Önemli olan bu zaten. Ee, bundan sonra bazı periyotlarla Reyhan Hanım'la bunu yapacağız. Ee, hiç görmediğiniz ya da önünden geçip içini çok merak ettiğiniz böyle yerlere gireceğiz ve sizler için e, güzel çekimler yapacağız. Güzel bir anı olsun hepimize, size de bize de. Bir başka özel haberde görüşene dek hoşça kalın.